Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber doktor olacağız. Evet. Allah ne oldu lan? Evet. Dun. Durururun. Durururun. Şimdi arkamı döndüğümde ameliyata, evet, ameliyat odamıza giriyoruz arkadaşlar. Hazır mısınız? Evet. Lan ameliyat olacak kişi bebek. Nasıl? Dön dön dön. Dön dön dön. Evet, ameliyat hazır mısın bakalım? Lan ne ameliyatı, ben ameliyatlardan korkarım. Gel gel. Ameliyatı nerede yapalım? Arkadaşlar ameliyatı nerede yapalım? Sizce mutfakta mı yapalım, yukarıda mı yapalım, aşağıda? Bence şurada otur bakalım. Evet, şimdi sıra hasta kıyafetlerinde. Otur bakalım şuraya sen. Sen şimdi kendin kalkabilirsin zaten bebek. Tam bebek değilsin. Evet, Allah. Sen o tacını çıkar bakalım bir. Çıkar. Çıkardın mı? Niye çıkarmıyor ki? Evet. Evet, evet, hasta kıyafetini giydim. Hasta kıyafetin güzel miymiş efendim? Değil mi? Güzel de değiştirebiliriz. Bu ne lan bu ne? Çabuk beni ailenin yanına götür. Tamam efendim, hemen götürelim şöyle. Bırakın. Bu ne lan? Nasıl olmuşum? Evet, çok güzel olmuşsunuz efendim. Yani hasta kıyafetiniz bayağı bir güzel bence. Yeni hasta bakın, çabuk bir eski halime döndür. Tamam, döndüreyim efendim. Şöyle yatın şuraya efendim. Kalkın. Siz kendiniz kalkarsınız. Arkadaşlar şimdi onu koca kafalı yapacağız. Allah! Ya. Ay benim kafama niye böyle oldu? Tamam efendim, kendinize geldiniz, çok güzel oldunuz maşallah. Çabuk beni gece götür. Tamam. Götüreyim bakın. Efendim niye öyle bağırdınız? Diğer hastalarım şu anda hayatını kaybetti. Sizin yüzünden. Ya haber geldi bana.
Koca kapalı.
Evet, evet. Bunları açamıyorum. Son iki tane kalmış ama bulamadım arkadaşlar onları. Evet.
Ne oldu lan sana? <laughs> Sen korsan mı oldun büyüyünce? Sen korsan mı olacaksın büyüyünce he? Korsan mı olacaksın? Korsan kafa. Çabuk büyüyünce ben koca kafalı oldum ben. Havalı. O havalı oldum. Havalı ve koca kafalı. Ha, havalı havalı koca kafalı. O laf soktum. Ya ne diyor ya? Sana ne, bana ne? Seveyim seni şöyle. Yap çabuk. Çıkart gözlerimi görmüyorum. Tamam çıkartayım. Çıkardım efendim. Bekle bu değildi. Nerede lan? Evet. Şimdi arkadaşlar. Şimdi buklara geliyoruz işte. Bu da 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 dam. Çıkar çıkar çıkar. Malzemelerimizi de şöyle çıkartalım şuradan ya. Çıkartalım. Evet, çıkardım malzemelerimizi. Şimdi şuradan birinci malzeme. Şimdi birinci malzememizi bir pat diye böyle oldu mu? Şimdi sen görürsün. Şimdi senin kafana şöyle bir vurayım. Pasta lan. Patlamıyor. Oldu mu? Hayır, böyle hepsini patlatalım. Oh oh oh. Çabuk beni burada Ne dövmesi lan? Şimdi sıra en. Şimdi dediniz ki koca kafalı bir küçük kafalı olsun ya. Bakın küçük kafalı oldu, çok güzel. Dediniz ki Minecraft istiyorum. Al sana Minecraft. Minecraft. Ay her şey kare kare arkadaşlar. Gol. Her şey kare kare oldu.
Basketbol.
Şöyle hepsini açalım arkadaşlar, bakın. Hem koca kafa hem Minecraft hem her şey. Hepsini kapatalım şöyle. Ya sonra şunu merak ediyorum. Doktor Brief. Evet. Bu neymiş? Tamam, bunu geç. Bu çap ne? Evet. Evet arkadaşlar. Şuradan bir çıkalım. Nasıl çıkıyorduk lan?
Sen havalı mısın la? Çok havalısın vallahi. Yalan yalan söylüyorum arkadaşlar, hiç havalı değil. Ya iki tane nerede ya? Bulamadım onları. Hemen onları bulup gelmek istiyorum ama neredeler? Hey. God. Şimdi arkadaşlar ben bir video izleyip geleceğim. Orada bütün hepsinin yeri gösteriliyor ve görüşürüz. Bir video izleyip geliyorum hemen.
Evet arkadaşlar, Allah, ne oldu?
Herkese merhaba.
Ya Elif öyle başlamayacağız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videoyu beğenmişsiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.